Merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Null Bros oynuyoruz, Brawl Stars. Yani hileli Null Brawl Stars. Şimdi e, boss savaşından bildin ormanda gümbürtü diye boss savaşından Edgar oynamayı düşünüyorum. Ve harita başlasın. Arkadaşlar geldim. Oo, hemen seni şöyle vururum. Fenasın sen de ha. Abu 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 fena. Vaça vaça. Ah. Bir daha seni bu mahallede görmeyeyim diyorsun he. Sırrım doğru anladım. Hemen şöyle Allah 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 Allah. Vaça vaça vaça. Eyvah eyvah eyvah. Allah. Uy. Seni bitirdik. Allah. Manyak bol. Oo, neden geldim yanına onun? Şu blok diye atladım çünkü. Vaça vaça. O saklanamıyor. Çünkü büyük olduğu için. Küçükler göremez. Aslında görüyor kendisi. Vaça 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 vaça. Vaça vaça. Hemen başlayalım. İki dakikanın olmuş ya. Oo, iki Edgar he. Edgarlar saldırın. İki tane Edgar var. Vaça vaça vaça. Vaça vaça. Vaça vaça. Vaça. Oo. Gel buraya. Oo geliyor geliyor. Fena fena. Vaça vaça vaça. Vaça vaça vaça.
Öldüm, bir şey olmaz arkadaşlar. Arkadaşlar doğunca geleceğim. Arkadaşlar şimdi doğuyorum. Vaça vaça. Gel buraya. Aa! Oo fena. Zorluk zor. Gel buraya. Ay! Kazandık. Oha! Yok artık. İki tane Edgar. Ben tekrar diyorum. Ne oldu be? Çıkışı basayım. Ne oldu be? Ne oldu? Onu anlayamadım. Arkadaşlar bir tane karakter seçip geliyorum. Arkadaşlar seçtim. E, neydi ismi? İsmi neydi? Ben mister P'yi aldım. Bildiğin Rampage kostümü böyle aldım. Ve oyun dur oyun başlasın. Arkadaşlar oyun başlıyor. Şöyle yavşak robotu yavşak robotu al içini alacağız. Vaça vaça vaça. Ne haber yavşak? <laughs> Yavşak robot. Vaça. Vaça. Allah geliyor. Abi sana demedim, küçükleri dedim. Hehe. Vaça vaça. Saldır kuç kuçum. Eee tek başıma kaldım. La şey ultim. Ultim. Sen kimsin de ultimi el koyarsın he? Şuraya koyayım. Gel buraya. Gel buraya. Neredesin? Oo, boss öfkelenecek. Sonra Max almayı düşünüyorum bildim. Şöyle ultimi doldurayım. Güzel olsun. E, değeri nerede? Ha. Ha geliyor. Mortis. İmdat. Sen yerimi nereden biliyorsun? Eyvahlar olsun, öfkeleniyor. Hayır, öfkelenme. Vaça. Vaça, vaça.
Al işte. Hayır. Hayır. E, bu iyi bir seçim değildi. Hayır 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 hayır. Ee, sıra bende geldi. Ay! No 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 no. No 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 no. Vıçı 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 vıçı. Yakala. Lan. Ulti saldır. Allah'ım gelme. yirmi saniye arkadaşlar, geri geleceğim. Ee, geldiğimde. Arkadaşlar hayır ya. Neyse. Şöyle bir Max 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 Max. Arkadaşlar oyun açıldı. Vıçı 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 vıçı. Al bunu. Al sana. Al sana. Al sana. <laughs> Seni var ya seni. Allah. Aa, buradan işaret bırakmacı. Bakın. Hehe. Uy fena. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Al bunu. İşaret bırakayım. Hayır. Selam. <laughs> Kanatlarım açıldı. Boss öfkelendi. Her zaman gibi.
Oo, sen al sana, al sana. Al sana. Bıçı. Abu! Hadi ben kaça. Hızlı hızlı kaçıyorum. Ben kaçak. Allah! Oo! Demek sen beni vuracaktın he? Al sana, sana. Nereye? Vaça vaça vaça. Oo. He, kazandık oğlum. Arkadaşlar, e, aklıma bir şey geldi. Hemen şöyle hmm, hangi haritaya alsam buldum. Taş kale. Taştan kale. Hmm. Arkadaşlar karakterimi seçip geliyorum. Arkadaşlar ben B B aldım. Neden diyorsunuz? Çünkü e, elma şunu alıp şeyli gelir ya, o yüzden pat diye vururum. E, gider bildin. Kendimi savunurum hem. Ve aksesuarım Victor'cı olacak. Yıldız gücümse suyu vuruş vuruşu olacak. Zaten bu ikisi var. Hatta şunu da alayım. Bayağı altınım var arkadaşlar bildiğin. Hemen dur. Hemen kalkan alayım ve oyun başlasın. Arkadaşlar geldim. Geri geldim. Bak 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 bak. Senin hop. Abu abu abu. Can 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 can. Üç. Eh, tamam. Vaçya. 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 Sen beni öldüremezsin. Ben seni öldürebilirim. Hop. Beni koruyun. Korumuyorlar. Oh. Neredesin oğlum? Hmm. Al sana. Takın. Oo hocam tamam. İyi ki verdin. Byron dikkatli ol. Bak bak bak. Senin ve Vaçı. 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 Ah be. Tam da vuracaktım. Neredesiniz? Oha. Boşuna gelmeyin. Kaybettiniz. Ya. Oğlum. Boşuna gelmeyin. La, la takım. Oo, otuz altı oldu. Façı. Kaybettiniz ya. Boşu boşuna gelmeyin. Allah Allah. Vaçı vaçı vaçı. Pu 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 pu. Hemen şöyle propese girelim. Hop hop hop. Alalım. Hop. Hop. Hop hop. Hop hop. Hop. Hop hop. Ben güneş şohrebetiyim bildim. Hemen şunları alalım. Arkadaşlar çok konuşmak istemiyorum. Neden derseniz çünkü boğazım e, acıyor bildiğin. O yüzden çok da konuşmak istemiyorum. Alalım şunları. Şunları da alalım. Nerede? Tamam arkadaşlar, şimdi ee, topladığımsan bunları da verelim. Heh, şunu da verelim. Ve hadi. Ah be, az bir şey kaldı. Arkadaşlar oynayıp geliyorum. Arkadaşlar Noel ağacıyla oynamayı düşündüm. Oo, Mortis he. Severim. Severim. Hadi gel. Two Mortis Mortis ve zombi ve zombi ve neydi? Ee, Rampir kapıştı. <laughs> Oo, ultim, ultim öldürdü. Hiçbir şey yapmadım. Neydi? Krova ulti ultim öldürdü. Yeter lan. Gelme. Bayağı canın da var. Gel buraya. Senin ben. Haçı. Ultim öldürdü. Oo, nasıldı ya? Hop. Hemen şunları alalım. Hadi be. Oo, güneşin dört tane oldu. Alalım. Dört tane mi? Ya yok. Üç. Hemen alalım şunları. Vaçı, vaçı. Vaçı, vaçı. Hemen şöyle dükkana girelim ve o mega kutu açalım. Bayağı var. Hayır. Hemen basalım. Allah. Heh, sıra sende mega kutu açalım. Bir şey çıkmadı. <laughs> Hemen seni de açalım küçük kutu. Seni de açalım. Büyük kutu. Hemen. Heh. Hadi, hadi açalım seni. Aç. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Dın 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 dın. Ve <coughs> dur. Hemen şöyle birazcık daha mı oynasam? Neyse. Hemen şöyle. En sevdiğim karakterlerden. Ee, nerede? Hemen şöyle Colette'i alacağım. Boss savaşından. O. Arkadaşlar geldim. Gel buraya. Büyük robot. Lan neden kaçıyorsun? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Hı.
Al sana. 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 Hı. Sana al sana. Sana da. Hı. Gelme oğlum. Neredesin? Watch Ustaya geldim bildin. Gel buraya. Al sana. Böyle kaçarsın. Siz de gelmeyen. Gelme. Ne var lan? Ne var? Sizde. Allah Allah. O elli dört kalmış bozun canı. Vaça vaça. Eee. Heh. Ah, al sana. Al sana. Vaça. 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 Ya siz de neden bana peşime geliyorsunuz? En güçlü ben miyim diye. Allah Allah Allah. Ya bunlar hep bana geliyor arkadaşlar. Bayağı güçlü olduğumdan olmasın. Nereye gidiyorsun sen? Oo, oraya geliyor. Selam. Ne var sende? Allah! Kolisi spin yapmamışlar ya. Kişi yapmadılar. Açı. Yeter. Al bunu. Sen de. Sen de. Vay! Fena. Hadi bay bay diyorsun demek he. Maçı. Oy! Allah'ım. Maçı. Bir daha. Gel. M E E E. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.